Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Noodleman iyi oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaş az önce video çektim ben ama video kayıttan durdurulmuş, haberim yok benim. Konuşuyorum kendi kendime. Aa, öldürdüm. Bayılttım yani. Hadi gel gel gel, seni atayım. Ay! Gelsene ya. Eksi 27. Evet. 1000 yapayım da paramı yeni skin alacağım. Arkadaşlar PUBG videosu da gelecek yakında. Okullar açılacağı için çok video atamıyorum. Saksı kafa kovalama beni saksı. Ya kovalama diyoruz lan. Kovalama kovalama. Dövüyor adam beni, dövüyor dövüyor. Lan. Git gel gel, kaçma. Saksı. Yürü. Yürü git lan. Ha öldü tamam. Bu ne lan? Ya durun. Siz kardeşsiniz. Kardeşsiniz siz. Oha o ne? O yoğurt kafa geldi şimdi. Lan! Anam beleşe oyunu bitirdi ya. Gelme robot. Abi bunların kafası niye böyle? Benim kafam boynuz var. O ne lan? Köpek balığı var. Şuna bak. Penguen var şurada. Balıklar var. Gel lan. Oha ne oha ne kafam ne güçlü lan. Bir vurdum geberttim. Gel buraya. Tuttum. Lan düşeceğim. Oh düşmedim. Neredesiniz? İntihar ediyor bunlar. Tövbe. Victory çok kolay Victory. Çok kolaydı. Adamlar kendini aşağı attı. Ben kaçacağım yine. Bunlar dövecek kendini. Ben kazanacağım oyunu. Ben şunları ayırayım. Robot. Robot az önceki robot değil misin? Adam atmak böyle olur işte. Ne yapıyorum? Yürü. Yine dövdüm seni. Adam olacaksın.
Dövülüyorum, dayak yiyorum, dayak yiyorum, dayak yiyorum. Geber lan. Ah, dayak yiyorum ha. Adam ah. Onun da kafa attım, geberttim. Sıra sizde. Ya abi canlandı. Canlandı, tutundum. Nereye vuruyorsun? Yere vurma Japon mu? Ben gidiyorum abi. Siz ne gitmesi lan? Ben kaç. Oha! Ne yapıyorsun lan? Bota bak. Ne biçim bot? Sen ne yapıyorsun lan? Hile açmış galiba. Bot hile açtı. <laughs> Yorum. Ama bot hile açmış gibi adamın ne yaptıysa son kafa. Aşağı atacağım gel. Aşağı atacağım. Of ters kafa of bir şöyle of. Yürü lan aşağı. Ne oluyor lan? Ben şuradan atayım en iyisi. Yürü. Oğlum bu ne biçim bot lan bunlar? Benden iyi oynuyorlar yani. Doğru. Hayır hayır tutun. Hı? Oo, ne oluyor lan, patlayacak kafa. Bayıl. Oh! Yıktım. Victor alamadım. 3 kill aldım ben. Burada niye 2? Hiçbir şey. Şuraya basınca ölüyoruz galiba. Ölmüyormuşuz. Kırmızı kırmızı koymuşlar. Yürü lan. Ben döveceğim seni. Bak adamlık mı lan ben? Tutundum. Abi yürü git ya. Lan abi niye bırak? Arkamdan robot yürü, kaçıl robot. Son kafa robot. Beni araya sıkıştırdılar. Şu robotu dövebilir miyim? Yürü aşağı. Oğlum o robot hile mi lan? O ne biçim? Ne biçim bot gördünüz mü arkadaşlar? Ne biçim bot uçuyor lan? Bot mu lan bunlar? <laughs> Bot büyük. Hepsi player çünkü.
Arkamdan melekle kulaklıklı çocuk kovalıyor. Oğlum beni niye dövmek istiyorsunuz lan? Ya gelin ya, adam mısınız oğlum siz? Dövüyorlar yalnız beni şu an. Takır takır tuşlara basıyorum. Oo, burayı ilk defa görüyorum. Aşağısı da kendi. Hadi bakayım. Seni döveyim de aşağı atayım seni. Lan. Seni de döverim. Sen kaşınıyorsun mu lan? Kaşınma. Ben bunları tutamıyorum. Abi özür dilerim, ben bir şey yapmadım. Lan ne oluyor? Can doldu, can doldu, can doldu, can dol. Gang Beast Line, Gang Beasts, Beast'le ya dilim dönmüyor arkadaşlar, boş verin. Anladınız siz. Aynısını yapmış adamlar. Mobili. Çok az benziyor ama ya. Biraz daha grafikler falan her şey gerçek olsaymış. Güzel olsaymış. Gang Beasts'in aynısı olur. Dilim dolanmıyor arkadaşlar. Hayır hayır, patlıcan. Oha! Yere. Aa, tamam, sıkıştı. Evet abi, siz dövün kendinizi. Beni bırakın. Hadi bay bay. Lan ne oluyor? Aa, of be. Arkadaşlar iki tur daha atalım, sonra video bitsin arkadaşlar. Bu kadar olsun video. Arkadaşlar ben sizden like istedim, abone istedim ya. Neyse söylediysem de artık bir kere daha söyleyeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Oha! Lan bir yürü git sen, ne biçim botsun? Botluğa bak. Gerçek oyuncu çıktı. Gerçek oyuncu bile bu kadar yapamaz ki.
Arkadaşlar, Minecraft'ta da yeni bir şeye başladım. Neydi onun ismi? Hayatta kalmaya başladım. Onu da izlemeyi unutmayın yani. Hadi görüşürüz. Lan yanlış yaptım lan. Arkadaşlar, videoyu kapatmayı unutmayın.